Bir arkadaşına kızdın, hemen pat diye söylüyor musun? Söyleme. Ya da birini eleştireceksin, hemen pat diye o eleştiriyi söylüyorsun. Hemen söyleme. Önce bir sandviç yapmayı denemelisin. Nasıl? Önce ekmek alıyorsun. Bu tatlı bir söz oluyor. Sonra ona söylemek istediğin şeyi söylüyorsun. Şöyle koyalım. Sonra tekrar bir dilim ekmek üzerine koyuyoruz. Yine tatlı bir söz söylüyoruz. Yani buna iletişimde sandviç tekniği deniliyor. İşte peyniri tek başına yemek zor. Evet, hem doyurmuyor hem de bayıyor bir süre sonra. O yüzden iki dilim ekmeğin arasına koyunca hem lezzetli hem doyurucu bir şey ortaya çıkmış oluyor. Siz de iletişimde sandviç tekniğini deneyin. Önce tatlı bir şey söyleyin. Sonra eleştirmek istediğiniz ya da kızdığınız şeyi söyleyin. Yine çok sert bir dille söylemeyin ama. Sonra tekrar tatlı bir şeyle bitirin bu konuşmayı ve böylelikle size karşı savunmaya geçemesin ve o kişi de hem doysun hem de lezzetli bir şey yemiş olsun. Görüşürüz.